Bir mağaranın içerisinde, bir göçüğün içerisinde kaldı bu adamlar. İlk günden ben yetiştim oraya desem siz inanır mısınız?
İmkansız gerçek oldu. Bir gece sizin kurtulmanız için dua ediyordum. Muska hazırladım. Orada bir tanıdığınız var mı diye müritlerime sordum. Evet yanıtını alınca hemen size gönderdim.
Bakılır. Şimdi Oruç Baba'da toplanmış kadınlar, hafif de başı açıkta başına bir şey dolamış kadına geliyor spiker soruyor. Ya bu şirk değil mi bilmem ne, o spikerlerin de bir şeyden haberi yok da bu Diyanet'ten, ilahiyattan gelen fetvalara nazaran konuşuyor.
Ona da demişlerdir git böyle sor.
Efendim
O da gidiyor öyle soruyor.
öyle soruyor. Kadın da diyor ki, yani müftülerin veremeyeceği bir cevap veriyor. Ya bizim Allah'tan direkt istemeye yüzümüz yok diyor. Allah'ın huzuruna layık diyor istemeye hakkımız yok diyor. Bu zatları aracı yapıyoruz diyor.
Allah Allah.
Tevessül demek bu işte.
Ne güzel.
Bu kadının tevessül istigase demesine gerek yok.
Evet.
Bu yaptığı iş budur. Araya girmek, aracı olmak vesaire. Aracılık İslam'da var. Bu zahiren de aracılık var, maneviyen de aracılık, batınen de aracılık var. Bu ne farkı var birbirinden? Nasıl bir adama gel şu işimde araya gir diyorsun. Burada da ey Ebu Ayyub el Ensari Hazretleri, Rabbimle aramda seni koyuyorum. Senin yüzü sürmesini Allah'tan istiyorum. Sen bu işime aracı ol. Ne var bunda? Bunu anlamayacak ne var? Etti. Burada da sebepler yarattı. Sebeplere sarılacak. Yok ben efendim aracı maracı tanımıyorum. Bu kadar bak kablolar var. Şurada şu ışık gelmesi için, şu hoparlöre şu ses gelmesi için ne var? Arada bu kadar kablolar var. Aracılar var. Bilmem bu cereyan buraya. Nereden, nereden, nereden? Geriden geliyor. Ne var arkasında? Trafo mu diyorsunuz? Yok ben efendim böyle kabloya fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Patlatırsın kardeşim. Bum gider. Dumanın çıkar. Ana trafoya bağlanacağım. Ben Allah'a direkt bağlanıyorum. Peygamberi devreden çıkar. Evliyayı devreden çıkar. Müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanırsın. Nerede? Şeytana bağlanırsın. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır. Allah bildirirse evliyaya gaybı bilir. Peygambere de bildirirse bilir. Veliye de bildirirse bilir. Peygamberinkine mucize denir, velilerinkine keramet denir. Bilir mi? Ali Haydar Efendi Hazretleri'ne bildirilirdi. Keşfi açıktı. Sabaha, gece yaptığını evde sabaha söylerdi sana. Ya adamın birisi artık ters ilişkiye girdi, hayız halinde bir kadına yaklaştı. Ondan sonra geldi sabah sohbete şimdi bu kadar cemaat var. Ha şimdi biz keşfimiz açık değil, bir şey gördüğümüz yok. Kendi ne yaptığımızdan haberimiz yok. Kimin ne yaptığından bize ne? Ama Evliya Allah'a gösteriliyor, gösteriliyor. O vaaz, onun vaazı başka. Bir sabah ilan etti olmadı, bir daha sabah ilan etti. Yani yapmayın şöyle, yapmayın böyle. Ya bu sefer dedi yani bak beni konuşturmayın dedi, kim olduğunu da çıkarırım ortaya, ne yaptığını da söylerim dedi bak.
Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri işte ne diyor? Efelet şumûsül evvelîne ve şemsûnâ ebeden alâ ufkul ulâ lâ teğrubu. Mektubatta geçiyor bu. Geçmiş bütün evliyanın güneşi battı diyor. Benim güneşim ufukta ebedi batmayacak. Gavs. Gavs-ı Ceylani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani? Hemen gelir yani. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Anladın ki? Ne diyor? Müridim dağda taşta, doğuda batıda, nerede olursa ya Gavs yetiş dese yetişirim diyor. Allah verdi bunu.
Efendi Hazretlerimiz, şimdi Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırruhu, ona müntesip olduğu halde o yüce gavsı yok yerine koyan ve yeni bazı görüşlerini reddeden yahut Efendi Hazretlerini başkaları yönlendiriyor diyerek dünyayı yöneten bir gavsa iftira atanlar tasavvufi manada mürtet olmazlar mı? Ve onlar hakkında bu tabiri kullanan sadık olmaz mı? Ziyaretime gelen ve keşfi açık olan Arap lakaplı bir hoca hanım, geçende ben Efendi Hazretlerinin arkasında daima bir melek durduğunu ve o ne söylüyorsa Efendi Hazretlerinin de onu söylediğini görüyordum. Sonra bu durumu Efendi Hazretlerine aktardım. Ve efendim bu hal peygamberlere mahsus değil mi diye sordum. Efendi Hazretleri bana ben Resulullah aleyhissalatu vesselamın kamil varisiyim buyurdu diye anlatınca çok etkilendim.
Daha önce de size söylemiştim. Bir kere yurt dışı yasağım varken Efendi Hazretleri Umre'ye gitmişti. Döndüğünde bana Ömer radıyallahu anh'ı ziyaret ederken Ahmet'e söyle talebeye ders okutsun buyurdu diye bizzat söylemişti. Kaç kere Hazreti Osman ve Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ı ziyaretlerinde bana selamlarını ve tefsir hizmetinden memnuniyetlerini bildirdiklerini anlatmıştı.
Kabe'nin şeyi çok ilginç, evet.
Kabe'nin üzerindeki melek iniyor görüntülerini.
Allah Allah. La havle ve la. Nasıl duymadık ya? Abdülsamed'in oğlu geliyor.
Birkaç ayrı kamera kaydı yani hocam bakın görünüyor.
Abdülsamed'in oğlu okuyacak.
Bakın bakın indi.
Allah Allah Allah. Kadir suresinde tenezzelül melâiketu ve ruhu fiyâ. Melekler iner de iner diyor. Bir ruh da iner Cebrail aleyhisselam için. Fakat bu tabii doğal bir şey. Hani bazen alamet gösterirler bazen. Adam yattı. O gece oldu, akşam oldu. O adam tevbe eden efendisi yattı. Rüyasında kimi gördü? Hey, seni beni görmedi. Allahu Teala'yı gördü.
Görülür mü? Görülür mü Allah-u Teala? Görülür. Ehli sünnete göre akaid kitaplarımızda Allah-u Teala'nın dünyada, rüyada görülmesi caizdir ve vakı'dir. Nasıl görülür? Şekil verilmez. Ama Allah-u Teala tecelli eder, sıfatlarından bir sıfat efendim halinde, nur halinde görünür. Fakat bazı kere tecelli suri denir buna. Tecelli suri şu demek: Allahu Teala şekilsizdir ama bir şekilde tecelli eder. Mesela ağaçtan Musa Aleyhisselam'a konuştu. Görünen neydi orada? Ağaç. Ses de nereden geliyordu? Ağaçtan. Allahu Teala buyuruyor, ağaçtan duyuruyor meselesi gibi. Mesela Ra'eytu Rabbi fi sureti şabbin emrat. Çok güzel yüzlü bir delikanlı suretinde gördüm diyor Rabbimi. Rüyada bu.
Namazdan sonra Efendi Hazretlerimiz beni çağırdı ve dedi ki, Ahmet, senin hakkında Evliyaullah'a müracaat ettirdim. Fakat bu iş hepsini aşınca bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak Ahmet'i bana bırakın. Onun işlerini ben hususi yönetiyorum. Ona kimseyi dokundurmayın buyurdu diye bana anlattı.
Kur'an'ı Türkçe okumak kötü bir şey midir?
Kur'an'ı Türkçe okunmaz.
Niye?
Harfleri çıkartma, Türkçe dediğiniz nasıl?
Türk dilinde yani.
Türk dilinde okunan Kur'an olmaz, meal olur. Kur'an olması için o lafızla olma şartı vardır. Çünkü mucizül beyan, fesahat ve belagatıyla aciz bırakan lafız odur. Arapçada bazen bir kelime vardır. Türkçedeki bir satırla ifade edilmek zorundadır.
Ama anlamakta esas değil mi sonuçta?
Hiçbirine
Bu bir kurallar kitabı.
anlamak ibadettir. Meal okumak ibadettir. Yani tefsirli meal okusunlar.